Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir G T A beş videosundan selamlar. Bugün Aygün'le beraber çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Geçen gün Aygün kanalına çekmiştik. Ona da sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arabaları alacağız. Tamam mı? Ha buradan aşağı atacağız. Bunu biz Sezer abiden çalıyoruz bu içerikleri. Çaktırmayın, tamam mı? Oraya gidip söylemeyin sakın. Sezer abi yapmıştı.
Yok.
Yani orayı yaptı.
Şöyle.
Biz söylemeyin ya bize.
Gidip yorumlara sakın söylemeyin gençler.
Yani gidip Sezer abinin yorumlarını demeyin Ferhat abi senin içeriklerini çalıyor falan.
Aynen.
Yani olayımız şu arkadaşlar.
Sonra
Bin Aygün. Hatta dur lan. Al. İlk araba sende. Bin.
Vay kardeşim benim. Bu zevk bize mi denk geldi bak.
Tofaş sana ben şöyle arkaya oturayım. Yapıştır.
Hadi hazır mıyız?
Arabaları alacağız. Aynen kanka. Buradan ha bu dağdan var ya böyle gideceğiz. Ha böyle gidecek. Tamam mı? Böyle ha böyle. Sonra of.
Yine dört ayağa düşüyor gibiydi ama of.
Oo. Düştü biraz kanka. Böyle dağdan atacağız.
Ama yine de iyi.
Neler olacak bilmiyorum. Hangi araba nasıl hasar alacak bilmiyorum. Şöyle aslında bir, hafiften bir tahminlerim var. Çünkü Aygün'e çekmiştik biz bunu. Sezer abiye de çektik aynı şekilde. Ama hani bizim videoda neler olur bilemiyorum yani. Şimdi anlatabiliyor muyum? Şoför Aygün olduğu için hasar alabileceğini düşünmüyorum. Adam dört ayak üstüne konuyor. Kanka vur ya.
Ya ayıp.
Kaldır indir aşağıya.
Çok ayıp, çok ayıp.
Bu Tofaş da şey taksi çıkması. Senesi dolunca
Kanka bunlar bak bunda var ya on santim macun var onda.
aynı valla. O derece. on santim macun ne demek lan? Arabayı kalıp yaparsın oğlum onunla.
Oğlum direkten anlarsın bak.
Bakalım.
otuz santim kalınlaşmış.
Vay be, iyi anlarsın sen Aygün.
Abi biz biliriz.
Hı.
Bence bakayım fena değil ya.
İyi mi durumu? E çıkar o zaman yukarı.
Yani arka arka fena değil.
İyi iyi. Belki videonun sonunda bir sürprizler yapabilirim. O yüzden şimdilik fazla ellemiyorum arabaları, hasarlarını da güzel şeyler olabilir. Şu üste koy kanka.
Nereye üstte?
En üst var ya. Adamlar var ya orada.
Şuraya mı?
Aha indir.
Hop. Atla kardeşim.
Oğlum.
Ana nereye gitti?
Oğlum. Ben de gidiyorum. Araba nerede? Araba üstüme mi geliyor? Oğlum araba gidiyor lan.
Niye öyle oldu? Ben tutarım arabayı sen git.
Tofaş gitme. <laughs> Tofaş.
<chuckles>
Dur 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 dur.
Ben arabayı alıp geliyorum kardeşim.
Dur dur bindim. Aygün'ü araba bırakırsam böyle olur zaten ya. Üf, yazıyorsunuz.
Hayda.
Her gün yorumlarda görüyorum Aygün abi araba sürmeyi bilmiyor Aygün abi. Biliyorum.
A a! A a!
Yani gönlü olsun yani. Gönlü olsun diye veriyorum. Yoksa biliyorsunuz yani.
Zaten en ucuzunu verdi herhâlde.
Ablacığım niye küfür ediyorsunuz? Sen niye bana vuruyorsun oğlum?
Git la. <chuckles>
Gel.
Neye biniyoruz kardeşim?
Kartal.
<chuckles> Ah! Yüzümün üstüne düştüm.
Kafa üstü düştü. Hazır mısın Aygün? Dur lan.
Tutundum.
Bir şey deneyeceğim.
Tuttuğum yer elimde kalacak gibi ama bakalım.
Çok fena bir şey deniyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi aklıma geldi. Anam anam anam. Of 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 of. Çok fena. Ben böyle bir şey görmedim.
<chuckles> İyi girdi.
Oy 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 oy. Oh.
Far farlar bile sağlam oğlum be. İyi yapmışlar bunu.
Aman aman aman.
Tavan gitti yalnız Ferhat.
Tek tavan mı gitti diyorsun?
Tavanı elle azıcık ittirsek kurtarır mı lan?
Elle. Kriko koyalım kanka yukarı doğru.
Tabii.
Bir de fazla kaldırırsak ne yapacağız?
İçeride
Yukarıdan bu sefer yukarıdan zıplarız.
Bombe olursa alan kazanmış oluruz. Hacmi artar.
<laughs> Bagaj hacmi büyüyor. Oğlum çok mantıklı lan. Biz niye bunları? Aslında bizim arabalar yapmak lazım olur.
Hacim aslında büyümüyor hacim de olsun.
Dur lan biraz daha gideceğim. Kartal güzel. Normalde Kartal güzel hasar alması lazım ya. Bu arabalarda demir kullanılmıyor.
Evet.
Direkt saman. Ama neden? Hafif olsun diye. Yoksa herhangi bir art niyet yok yani. Az yaksın maksat. Yok. Bana Kartal istediğim verimliliği veremediği için Kartal direkt
Yok, yok. Arka a arka eh, yani. Hasar aldı mı aldı.
istediğim verim veremiyor kanka.
Aynen öyle.
Daha iyi sonuçlar alabilirdik bundan.
Dur bakalım nereden alacağız o sonucu.
Kartal. Allah ben biliyorum da hangisini alacağımızı.
Ben de biliyorum da işte.
Yani şimdi yani burada Ibiza'cım var yani bizi üzmez diye tahmin ediyorum ama bakalım.
Kardeşim iniş yapıyorum.
Nereden iş yapıyorsun Aygün?
Aha buradan.
Ha. Aygün gökten Aygün doğdu.
Süper kahraman inişi yaptım. <chuckles>
Hazır mısın o zaman?
Hadi bakalım uçalım. Lan sunroof açık kalmış.
Oğlum niye dört ayak üstüne düşüyor lan bu? Kedi mi bu?
Ya, ba bana laf ediyordun. Arabayı da sürmeyi bilse.
Of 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 of. Al.
Of.
Sırt üstü vurayım.
Aha. Lan kafamı vurdum lan.
Oğlum sunroof'tan taş girdi içeri.
Senin dire senin direk gitti yalnız. <chuckles>
Bu Ibiza'nın daha iyi bir hasar alması gerekmiyor muydu ya?
Kanka sunroof açık hâlâ. Ya be beceremedin işte.
Aygün videosunda biz bunu hatırlıyorum ben, en güzel hasarı bu almıştı ya. Yet.
Yalnız go-kart'a çevirdik arabayı.
Lan sırf bu araba güzel hasar aldı diye ben bu hasarını hatırlıyorum diye.
Of. Öne bak. Ön gitti Ferhat.
Ön mü gitti bakacağım. Dur biraz daha gitsin sonra bakacağım. Döne döne gidiyorum.
Ön içeri girdi.
Aha düzelttim. Dur şimdi.
<chuckles>
Arkadaşlar sırf bu araba hasar aldığını iyi bildiğim için bu arabayı koydum oraya.
Kanka motor çıktı dışarı.
Bende o kadar bir şey yok. Yan tarafta oturan daha mı gösteriyor anlamadım ki.
Yok mu?
Dur lan şuradan uçacağım.
Allah kaput yarıldı bizde.
Allah. Evet arka tekerler biraz bombayı verdi.
Ferhat motor sığmadı be oğlum.
Allah Allah.
Vallahi ortadan ayrıldı.
İbiza evet. Üzmedi beni dediğim gibi. Gene aralarında en iyisi şu an şu anda.
En iyisi.
Şu an aralarındaki en iyisi.
En iyisi derken en iyi hasar alanımız yani.
Aynen en iyi hasar alan. Canım biz hasar alırız.
Aslında en kötüsü.
Evet sıfır sıfır güvenlik.
Of. Kartala'da. Kartala'da oradan dokundurdun azıcık.
Dokander. Olduğum yere düştüm. Olduğum yerde takla attım. Bu nasıl bir şey? Aygün sen olduğun yerde hiç takla atmak nedir bilir misin?
A, taklacı güvercin misin oğlum sen?
Değilim. Oo oğlum burada şey varmış. E, buradan başladık.
Aha, kaya var.
Buradan başladık.
Aha. Testimizde yan arkadaşlar, bilerek yaptık.
Evet bilerek yaptık. Kesin bilerek yapmışızdır. <laughs>
Biz onu hesapladık o taşa. yirmi beş derece açıyla çarparsak.
Allah Allah Allah. Of.
Beyblade yaptım lan.
Oğlum döne döne gidiyor lan. Dur şöyle atlayayım şurayı da. Koyayım üst üste. Sırt sırta.
Oh, alttan üstten yandan sağdan soldan.
Maşallah maşallah maşallah.
Maşallah kardeşim. Clio da sağlam çıktı ha.
Efsane sağlamlık testi.
O sağlam dedim, arka gitti.
Dur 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 dur.
Plastik dışarıda.
Of fena vurdum.
Offroad aracı gibi.
Oo ön taraf gitti kanka bende. Oğlum içim kötü oldu lan. Çok mu yakın bakıyorum?
Pert oldu pert.
Ay içim şişti.
Çok yakın bakıyorum arkadaş.
Of.
İçeriden baksak hiçbir şey göremiyoruz zaten.
Ee, bu yüzden dışarıdan bakıyorum. Clio değil neydi o? Twizy oldu lan bu.
Clio ya.
Twizy biliyor musun?
Yok bilmiyorum onu.
Harbi mi? Hayatta çok büyük eksiğim var.
Dur hemen bakıyorum.
Twizy bu hayatta sahip...
Renault mu?
Aha. Sahip olmak istediğim arabalardan biri.
Twizy. Ha biliyormuşum lan. Vallahi şimdi biliyorum.
Biliyormuşum, şimdi biliyorum. Öğrendim.
Yok yok. Elektrikli olan değil mi ya bu?
He, ceryanlı.
Biliyorum biliyorum onu.
Evet. Ve sıradaki aracımız Fluence.
Ne oldu, ayakta duramıyor kardeşim. <chuckles> Kö İşte söyle.
Kardeşim başım fena oldu ya. Dünya dönüyor biliyor musun? Dünya dönüyor. Aha gittik.
Taşı hep unutuyorum. <chuckles> Of of.
Oo. Da istediğimiz
Yukarıdan bastık aracı.
istediğimiz sonucu vermedi gibi ya. Daha iyi bir sonuç.
O düşüşü var ya Ibiza'da yapabilseydik sonucu görürdük.
Bize pert olurdu. Fluence.
Allah.
Aa.
<chuckles>
Oğlum ne biçim gidiyor lan?
Tampon mampon plaka her şey yamuldu gitti ya.
Arka benim arkası biraz pert oldu o kadar. Dur şu taşa vurayım bakayım ne oluyormuş.
Ö Evet.
Oo.
Egzoz bile yerinde duruyor. <chuckles>
Altta sadece tek egzoz var kanka.
Aha.
Karteli yolda bıraktık.
Maalesef. <chuckles> Kalmadı hiçbir şey.
Şöyle parçalan iyice.
Far ezildi lan.
Oğlum çok iyi oldu lan bu.
Ferrari farı gibi oldu. <chuckles>
Ben bunu ne yapacağım biliyor musun Aygün? Vallahi bu, bunu yapacağım.
Tepeden salacaksın herhâlde.
Vallahi bakalım ne olacak.
Buna lazım ya.
Merak ediyorum var ya sırf bunu. Araba paramparça olması lazım. Tahminimce de paramparça olacak.
Haydi bakalım. iki yüz altmış, yetmiş, seksen, doksan.
üç yüze gireceğim.
üç yüzleri geçtik.
üç yüz elliye çarpacağım. üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, seksen, dört yüz mü?
dört yüz olur mu be? dört yüz doksan.
Of.
Şey üç yüz doksan. Ferhat adamlar
Oğlum çok iyi lan. Sağlam araba.
titanyumdan yapmışlar, titanyumdan.
Oğlum plastiği bu kadar sağlam yapabilen tek firma.
Kanka yüzde yüz basmışlar titanyumu içine.
<laughs>
Hava boşluğu yok arabada.
Kardeşim bunları üç D yazıcıdan basabilir miyiz? Bu hallerin.
İşte üç D basmış ama titanyumdan basmış. <chuckles> Basarız ayıp ediyorsun.
O da iyiymiş. Tamam çok gittim.
La şuradan hayvanı alalım ama Ferhat.
Dur hayvan kalsın orada.
<chuckles>
O hayvanla işlemimiz var. Megane sürmek ister misin çocuk adam?
Hadi sürelim bakalım.
Ben Megane sevmiyorum. Arkaya oturacağım.
Sevmiyor musun?
Hı.
Bagaja bin kanka sen. Aha, oturamadı arkaya da.
Oturamadım valla. Uç bakalım. Döndür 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 döndür. Aha sırt üstü şey. Ne istiyor sırt üstü mü? Bir şeyler olacak ama ne olacak?
Böyle bagajdan girdik.
Siftah bagajını yaptık. Keşke devamını da böyle sağa sola vurabilsek ya.
Hızlı gitse, değil mi?
Vallahi ya. İndir. Kaldır kaldır indir Aygün. Of.
O!
Fena vurdu da.
Kafadan girdik ama tofaşa çevirdik.
Pek hasar almıyormuş Megane. Arkası güzel hasar aldı ama.
Aha.
Oha. Oğlum vallahi aldı.
Hasar aldı. <chuckles>
Daha demin bu kadar hasar almadı lan. O kocaman şeyden vurduk.
Vallahi o kadar metreden düştü, hiçbir şey yok.
Üf. Oo, fena oturdu.
Yandan, sağdan, soldan, üstten.
Her şeye her an olabilir. Lan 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 yavaş lan.
Hadi be oğlum. Uçalım dedik.
Yavaş. Çok güzel oldu lan.
Ne diyorsun Ferhat? Modifiye güzel oldu bence. Bir de şuradan attık.
Kanka bence farklı bir tasarım oldu ya.
Bak şimdi. Hop. Nasıl?
Fazla parçalamayalım.
Bitirişi de öyle yap.
Fazla parçalamayalım kanka.
<chuckles>
Vallahi Renault, Renault bize en sonunda dava açacak. Bir gün Twizy sahibi olursam Renault benden geri alır mı diye düşünüyorum şimdi.
Alır.
Alır mı?
Niye almaz? Alır vallahi.
Ben Twizy'yi çok seviyorum ya. Yukarı koy yukarı. İşlerimiz var onunla.
Ha, dur dur.
Tamam bırak. Ben iyi.
Kapıyı kapat da.
Bunlarla güzel şeyler yapacağım.
Rüzgar kaçmaz.
Oğlum <laughs> tavan delik kapı diyorsun.
<chuckles>
Şöyle kon bak.
Dağın içine girdim.
Oh ne güzel yattım. Ulan var ya bir taşa yatmışım efsane. Gel kanka.
Ben bir şey yapmadım.
Doblo nasıl oldu sence?
Bence o!
<laughs>
Bu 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 birazcık sakat bir Doblo.
Oğlum adam gidemiyor araba. Bu ne alaka lan?
<chuckles>
Böyle bir şey yok.
Gidersin, gidersin.
Harika. Efsane ön kaldır.
E eğir koymuş arabaya. San Andreas mı oynayıp geldin, ne yaptın?
Zıplatıyor. Büyük ihtimal. Hatırlamıyorum. Ne yaptım lan ben acaba? Biz nereden geldim ben?
Vallahi bilemiyorum. Hop.
Aha gitti vallahi bu.
Tekerlekler aldı onu.
Oğlum hiç hasar almadı bu. Doblo beni mahcup bırakıyorsun bak.
A! A! Hiçbir şey yok.
Ön kaldırmaya kaldırıyorsun ama. Niye hasar almıyorsun? Bir dakika ya. Bu kadar sağlam olamazsın.
Yapıştır bakalım bir.
Böyle bir sağlamlık olamaz kanka. Sen Doblosun.
Bu kadar olmaz harbiden.
Arkadan koyacağım. İnşallah güzel bir şey yapar da. Utandırma beni. Doblosun sen.
Tampon biraz yamulmuş. Hop.
Hadi canım oradan.
Eee, a İçeri girdi ama bize kadar gelmesi lazımdı onun.
Vay arkadaş. Bu Doblo sayılmaz kanka. Yok bu hasar almayacak belli.
Yok, bunu bunu yanlış yapmışlar.
Bunu sağlam yapmışlar. Fabrikasyon hatası. Bu kadar sağlam araba mı yapılır? Arka tam, arka bagaj biraz gitti. Oğlum dur lan ineyim.
Allah! Nereye gittin? <chuckles>
Şöyle koyalım. Senin gibi araba olmaz olsun. İnsan biraz hasar alır. Yüzümü kara çıkardım.
A, burada sağlam bir araba var.
Selam inek. <laughs> İneğe bak. İnek seni az sonra öldüreceğiz. Kusura bakma. Sen mi süreceksin?
Kardeşim ben yok ben arkaya geçiyorum.
Kapımı açtığın için teşekkür ederim canım.
<chuckles> Koltuğu ısıttım senin için.
Ne yaptın olsun? <laughs>
Oh! Kardeşim bilemem artık ısıttım.
Oğlum çok pis konacak lan.
Hop.
Of.
Çok fena konduk ama motor bunun taş gibi.
Ön tarafı. Oha. Güce bak lan, sanki bir daha yukarı çıkacak arası.
Bi sanki mi?
Böyle bir şey yok.
Sanki mi?
Sankisi fazla çıkacak.
Çıkacaktı evet.
Oğlum. Şöyle yuvarlan bakayım. Yuvarlan yuvarlan yuvarlan. Oh.
Oh! Cillop gibi oldu.
Mis. Döndür bakalım.
Taşa kaldın. Kafadan girelim mi?
Vallahi öyle yapacağım ben de.
Aha!
Oh.
Aha!
Oğlum içim bir rahatladı, bir rahatladı.
Kanka ezerek Clio yapabilir misin bu arabayı?
Anam. Kanka ben bunu ezerek Clio tank çıkarırsam yaparım. Videonun sonunda hatırlat bana.
O!
Bunu da bir daha vuracağım.
<chuckles>
G T A videolarını bilerek uzun tutuyorum arkadaşlar. Çünkü hoşuma gidiyor. Valla on numara ya.
<chuckles>
Biliyorsunuz E T S'de ve Asset'te oynarken yani oynayacağım zaten onları.
Of.
Gene oynayacağım. Biraz ara verdim diyelim. Bu kadar zevk almıyordum ben ya. Hatta bizim yeğenler gelecek, onlarla beraber güzel bir şeyler planlarım var.
Aha, güzel içerikler geliyor. Mertcan mıydı? Mert miydi? Neydi?
Mehmet. Mehmet.
Mehmet.
Ha, bir de sürprizim daha var. Belki gelmiş olurlar.
A!
Belki bu videoyu sonra paylaşırım. Bilmiyorum, şu anda spoiler da vermiş olabilirim. Her şey olabilir.
Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacakmış?
Paramparça ettim. Ne olacağım var hayır. Bak mis.
Ferhat ö ön kalmadı arabada yalnız.
Arkası niye bu kadar sağlam onu anlamadım. Araba.
Bilemedim.
Arabayı şöyle koyacağım. Şöyle koyacağım hatta.
<chuckles> Lan adama yazık lan.
Aa, adam ezik. Güzel lan.
Düzelt.
Hı. Ön pert.
Altta kaldım.
Abicim kusura bakma, özür dileriz ya sana. Bir şey oldu mu abi?
Ferhat ben kasala gideceğim kanka.
Kasta mı gideceksin? Valla pek gidemeyeceksin gibi ama. İneğe eşlik et.
Tut tutunuyorum ben buraya.
Tutunsan da bir etkisi olmayacak gibi kanka. Yavaş yavaş gideyim ki düşme.
Kankam gidiyoruz gidiyoruz. Sen git git. İyiyim ben iyiyim.
Düşersin. Dur, iyisin zaten.
İyiyim ben iyiyim.
Bekle şimdi göreceğim ben senin iyiliğini.
İyiyim ben iyiyim kankam.
Buraya kadar düşmeden gidelim. Oradan sonra zaten seni atacak kasa. Haydi gidiyoruz. Oy!
A varey. Aha.
Oğlum çok pis koyacağım. Oha. Bu ineği nasıl yok edebilirdik diye hiçbir bilgim yok. İnek de arkada gidiyoruz.
Ferhat.
Sıfır hasar inekli.
Vallahi mı?
Aa.
Kaputun gitmiş biraz.
İneği sırf
Kanka benim kaşım çizildi.
kaşa mı çizildi?
He.
Kardeşim o da iyi.
Taşa denk geldi ya.
Taşa mı denk geldi? Oğlum bu bu kadar sağlam olmaması lazımdı lan. Dur lan şuradan koyacağım. En azından ineğin ölmesi lazım. İnek baksana orada ayakta duruyor.
<chuckles>
Kurbana götürdük. Oğlum çok hızlı geliyorum.
Gel bakalım nereden geliyorsun? Kafama mı düşeceksin? Ne yapacaksın acaba?
Kafana düşmeyeceğim de. Kafana doğru geleceğim gibi.
Üf.
Oğlum lan.
Gelişe bak.
Döne döne geliyor da çok sağlam araba yapmışlar. Vallahi efsane.
<chuckles>
Ben böyle bir hasar alamayan araba görmedim. O kadar yüksekten vurdum. Baksana inek bile ayaktaydı. Hareket etmiyor hayvan.
Varey.
Oh.
<chuckles>
Gidiyorum arkaya doğru.
İneği zamkla yapıştırmışlar kanka.
Vallahi ya. Yok ya. Tatmin etmedi bu araba beni. Gel Aygün gidek gel.
Hadi gidelim kardeşim.
Sen öyle mi gidiyorsun?
He, ben böyle koşarak çıkacağım yukarı.
Ama merak etmeyin, bunu da parçalayacağım video sonunda. Bu araba böyle sağlam kalmayacak aga. Böyle bir araba yok. Hasar testi yapıyoruz burada ya.
Hadi bakalım.
Ve krallardan.
Mikserin içine biniliyor mu kanka?
Oğlum döne döne bir hal olursun.
<chuckles>
Gel.
Sıkıntı yok, sağlam abi bura.
Mikserle drift keyfi. Oğlum mikseri başka bir yerden mi atsam lan? Buraya bakalım, burası ne durumda?
Yok. En, en güzeli sanki diğer taraf ya.
Neyse burası mı diyorsun? Dur o zaman.
Hımm. Ta- taşı kayası bol.
Var.
Bak bir de bir sağ taraf var. İkisinden birini seç.
İnşallah şeye denk geliriz.
Neye? Aşağıya mı?
Aşağı. Biraz yok ileri aldım da bakalım nasıl vuracak.
Aşağı gelecek gelecek. Aşağı gelecek. Tam o araya.
Aa geldi aldı. Tam gel. Of.
Oh. Of Ferhat.
Oğlum çok iyi lan.
Oğlum Beyblade yaptın. Arka bile yamuldu sende bak. Benim videoda yamulmamıştı arka.
Ben de o kadar şey değil, ön yamuldu sadece. Ön güzel yamuldu ama. on numara yamuldu ara, helal olsun mikser kardeşim, sana yakışanı yaptın sen yani.
Kaşar dilimi gibi oldu. <chuckles>
O kadar iyisini beklemiyordum ben.
Kanka bu klasik bir araba vardı, ona benzedi.
Hangi araba lan? <laughs>
Oğlum bozmasana beni. <laughs>
Alıntı. Beni özen, özentik arkadaşlar ya. Beni özeniyor. Ben de aynı espri yapmıştım. Az özne, özgür ol lan.
Kardeşim.
Dur şimdi.
Sana kötü hissettirdiysek sen de hissettir dedim.
Vallahi hissettirdin kardeşim.
Aha üstlerine bırakacağım.
Ulan bu Doblo'ya bak, üç üç lira araba koyuyormuşsun, hiçbir şey olmuyor.
Hop.
Başlayacağım ha. Doblo moralimi bozun ya. Sen gibi araba olmaz olsun. Al Ibiza'ya bak ne güzel.
Oh. Cillop gibi ezildi.
Ibiza gibi ol ya biraz. Dur ya, şu araba benim moralimi çok bozdu. Şöyle bir şey yapacağım. Git lan buradan.
<chuckles> Aşağı atıyor.
Atamadım daha.
Olsun.
Atacağım ama. Hiç hoşuma gitmedi bu araba. Buradan şöyle yollayayım gitsin bu. Git lan sen. Gitmiyor oğlum ya. Hangi bunu gönderir misin? Dur lan.
Havaya bırak.
Git. Yürü git.
O gider öyle.
Tamam. Terbiyesiz araba. Böyle araba olmaz olsun ya.
<chuckles>
Böyle araba mı olur ya? Hadi bin.
Hadi gel bakalım. Ben arka yatak kısmına geçiyorum kanka.
Son arabamız. Bunun şey dorse nereye gitmiş lan?
Beni Nasıl?
Dorse güzel yamulmuştu.
Evet.
Hazır mısın?
Ya Allah. Hop.
Hoppa. Çıktı mı dorse?
Aha kafadan gittik.
Çıktı. Aha dorse yandı.
Çıktı şimdi. Kanka sürtünmeden yanıyor. Kütük var ya.
Üstümüze gelecek. Geri takılır mı dersin?
Hop. Güm.
Takılmadı.
Takılmaz.
Ters düştü. Düz düşse tekrardık geri.
Denk geliyor. <chuckles>
Oğlum bu arabanın da hasar alması lazım ya. Son arabamız, şunu şöyle güzel bir hasarlı bitirelim de bari.
Şanımız yürüsün.
Kafadan girsin he.
Aa, yapıştır. Sonunda bitirelim. Oh.
Kafam acıdı Ferhat.
Oh. Oğlum bu araba hasar almadı. Neyse. Olduğu kadar. Dorsesi nerede bunun?
Cama yapıştım la daha ne? <chuckles> Bunu kaputtan çakmak lazımdı.
Daha fazla. Evet, o da olabilirdi. Daha iyisi olabilirdi.
Kaputu ezdi. Evet.
Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Aygün'de de aynı içeriği çekmiştik. Aygün'den de izleyebilirsiniz. Sağ üstteki kartlarda şu an Aygün'ün kanalını görebiliyorsunuz. Ee, şöyle diyeyim. Bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni memnun bırakırsınız like, yorum ve katıl butonumuz aktif oldu. Aktif, hani katılabilip bana ekonomik destek sağlayabilirsiniz diyorum. Katıla özel güzel şeyler, planlarım var. Haberiniz olsun. Öyle diyelim. Aygün katıldığın için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Patla lan, ne biçim arabasınız siz. Yeter lan yeter. Yeterse yeter. Hiçbir şey bir şey olmuyor.
Yeterse yeter kardeşim.
Oğlum bu araba niye... Aa dur lan dur. Sözüm vardı. Yapmazsam içimde kalır.
Ne yapacaksın Allah bilir.
Ulan bu arabalar...
Aha. O!
Bu arabalar ne kadar sağlam.
Kanka Şahin'e bak.
Böyle araba mı olur ya?
Nereye gittin lan?
Şu mega.
Şahin'e bak ne yaptın?
Allah.
Ah!
Git.
Ah kardeşim.
<laughs> Şöyle şu arabaların şöyle bir harcayalım şu arabaları.
Ah lan. Ben de seni ezerim.
Tamam yeter. Daha kapak çekeceğiz biz yani, ondan arabaları harcamayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan.
Hop.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şu an sağda ve solda hem bir oynatma listesi hem de güzel bir video gördünüz. İkisinden birine tıklayarak güzel içerikleri izleyebilirsiniz diyorum ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.